pencereler biraz yeşermek için beklesin artık kışı. Çağlayansız yamaçlar, suyu dinmiş dereler. Bir sarı yaprak gibi düştü gönlüm yoluna, buğulu gözlerimden. Geçmediğin gün olmaz, benim kadar titremez. Hiçbir yiğit oğluna, hiçbir ana kızına bu kadar düşkün olmaz. Bin fersahtan duyarım, kimle gülüştüğünü. Alnından öz kardeşini öpse ben irkilirim. Değil ardına kimlerin düştüğünü, kimlerin rüyasına girdiğini bilirim. ...gözlerimi gün gibi amaştıran yüzünü daha candan görürüm senden uzaklaşınca. Sararırsın dönüşte görünce öksüzünü. Bir gelinlik kız olur aşkım senin yaşınca. Elimi beş yerinden dağladı beş parmağım. Bağrımda da yanmadık bir yer bırakmadan git. Bir yarın göçtüğünü çöktüğünü bir dağın. Görmemek istiyorsan ardına bakmadan git. Yahut artık olan oldu bize, gelsen de bir gelmesen de, gelemeyiz biz yüz yüze, gelsen de bir gelmesen de. Hep kendini çektin naza, yok bahara yahut yaza, bıktım gayrı yaza yaza, gelsen de bir gelmesen de. Bir candır bu, bir andır bu, dağ taş değil insandır bu, giden gelmez bir andır bu, gelsen de bir gelmesen de. Bulacağın bir boş kafes, kaldı ceset çıktı nefes, Nerede ocağın, nerede o ses, gelsen de bir, gelmesen de. Çocuk küçükken sevilir, ağaç yaşıken eğilir, demir tavında dövülür, gelsen de bir, gelmesen de. Serden geçti, artık bitti, bu ayrılık cana yetti, o bir kuştu, uçtu gitti, gelsen de bir, gelmesen de. Elimde sükutun nabzını dinle, dinle de gönlümü alıver gitsin, Saçlarımdan tutup kor gözlerinle, yaşlı gözlerime alıver gitsin. Yürü gölgen seni uğurlamakta, küçülüp küçülüp kaybol Irak'ta. Yolu tam dönerken arkana bakta, köşede bir laza kalıver gitsin. Ümidim yılların seline düştü, saçının en titrek eline düştü. Kuru yaprak gibi eline düştü, istersen rüzgara salıver gitsin. <laughs> Apansız uyanırsan gecenin bir yerinde Gözlerin uzun uzun karanlığı adalarsa Bir sıcaklık duyarsan üşüyen ellerinde Ve saatler gecikmiş zamanları çalarsa Bil ki seni düşünüyorum Gecelerden bir gece uyanırsan apansız Uzaklarda elenli garip bir kuş öterse Bir ceylan ağlıyorsa dağlarda yapayalnız Ve bir gün kabrinde sarı çiçek biterse Bil ki seni düşünüyorum eli bizim için yaptılar, çatısını pek muntazam çaktılar. Ölüm ile ayrılığı tarttılar, elli fazla geldi ayrılık. Diğer adam. Gibi şiirlerle biz idameyi hayat ediyoruz, hasretimizi yaşıyoruz. Ağlayıp durma, beni.